Yarmam haşlandı arkadaşlar. Tenceremi açacağım. Ve <clears throat> bu haşlanmış yarmayı tabağıma döküyorum. Biraz önce haşladığım yarma bu. Bir kase fasulyem var, haşlanmış fasulye. Bir kase nohut. Burada kayısı, incir, üç dört tane. İnciri çok fazla koymuyorum, siyahlandırıyor rengini diye. dört tane yeter. Kuş üzümü var. Böyle bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı kadar kuş üzümü var. Bir çay bardağı kadar da çekirdeksiz üzüm, kurutulmuş üzüm. Kuru üzüm yani. Burada da yine e, portakal kabuğu rendeledim. Bunu en son koyacağım, koku ve renk versin diye. Bu çok güzel oluyor. Hepsini koymayacağım, bir tatlı kaşığını koyacağım bunu. Şimdi yarmamı da kenara alıyorum. Ve aşuremin malzemelerini doğrayacağım. Bunları küçük küçük doğrayacağım. Şimdi şöyle yapayım. Kayısıları doğrayacağım böyle. Şu şekilde doğrayacağım. Ee, incirleri de daha sonra atacağım içine. İncirle, incirleri pişirmeyeceğim. Kayısıları biraz pişireceğim ama. Bunların hepsini bu şekilde doğrayacağım. İncirleri de doğrayacağım şimdi. Şu şekilde ayıklayalım incirleri. Şu arkasını ve önünün kısımlarını alalım. Bunları da yine kayısıların ölçüsünde doğruyorum. Ben bunları pişirmeyeceğim ama sonradan üzerlerine atacağım. Çok hafif böyle bir sıcak e, sıcağın içinde kalacak. Şöyle doğruyorum arkadaşlar. Bunları da böyle doğrayıp hazırlayacağım. Şöyle bir tencereme alıyorum. Küçük bir tencerenin içerisine incirleri koyacağım. Üzümü ekleyeceğim. Şuradan kuş üzümünü de koyuyorum.
Bunun üzerine su koyup haşlayacağım bunları. Tencereyi koydum. Buradaki buğdayı, patlatmış olduğum buğdayı, yarmayı yani aşurelik buğdayı buraya alıyorum. Aşurelik buğdayımızı tenceremize koyuyorum. Üzerine bir kase nohut, haşlanmış nohut, bir kase de haşlanmış fasulyeyi katıyorum. Üzerine de bir bardak su koyuyorum, sıcak su. Suyu ekleme yapacağım daha sonra. Şimdi bunu böyle bir karıştırıp ocağa koyacağım. Tekrardan hep beraber bir daha pişireceğim. Bunların hepsini birlikte bir daha pişireceğim. Şöyle göstereyim size. Hep birlikte karıştırdım bunları ve ocağa koyacağım şimdi. Suyuna ekleme yapacağım. Ocağa koyduğum yarma, üzerine biraz daha su ekledim. Pişiyor. Şu anda pişiyor bakın. Burada da üzümler pişti ayrı bir yerde. Kayısılar ve üzümler de güzelce pişmiş. Bunun altını söndürüyorum. Üzümleri, kayısıyı büyük tencerede birleştiriyorum. Yarmayla, nohutla. Burada birleştirdim bunları. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Pişmeye devam etsin. Bu aşamada bir çimdik tuz atacağım içine. Şöyle bir çimdik tuz atıyorum. Bir bardak şeker. Tamamını koymayacağım şekeri. Biraz tadına bakarak koyacağım. Yarısını koydum. İyice pişireceğiz şimdi. Ee, çok siyah istemiyorsanız incirleri daha sonra ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer ki inciri seviyorsanız, çok da içinde böyle dağılsın istiyorsanız erken ekleyebilirsiniz. Ama ben incirleri biraz sonra ekleyeceğim. İndirmeye yakın ekleyeceğim.
Şimdi tüm malzemelerimiz iyice ezilene kadar pişireceğiz. Biraz daha diri. Bir on dakika daha pişireyim. Diğer ürünleri eklerken yine göstereceğim sizlere. Aşure son gaz pişiyor. Bakın bayağı bir koyulaştı. Şimdi ben bu aşamada inciri katacağım. Bu incirin hepsini koyuyorum. beş tane incir var. Koydum. Bir beş dakika kadar da incirle pişsin. Sonra kalan yarım bardak şekerimi de ilave ediyorum. Her ihtimale karşı şu kadarını ayırdım. Ve yine bu aşamada şöyle bir tatlı kaşığı portakal rendem. Bu aşamada arkadaşlar ben bir tane yeşil elma küçük küçük doğrayıp içine katacağım. Şöyle bir elmayı kabuklarını soyacağım. Bunları da yine ufak ufak küp küp bu şekilde doğruyorum ve içine atıyorum. Birkaç dakika pişirip altını söndüreceğim. Bu incirler daha top top duruyor, ezilmediler. Tane taneler. beş dakika sonra şu elmalar birazcık pişsin. Kapatacağım altını. Bardağımın dibinde azıcık şeker kalmıştı. üç yemek kaşığı daha koydum üzerine. bir buçuk bardak oldu şekerim. bir buçuk bardak şeker koydum buraya. Ve meyvelerin şekeri de tabii çıkar. Soğuyunca da güzel olur tadı. Şöyle şekerimi de biraz karıştırıyorum. İkinci koyduğumu.
Son koyduğumu diyeyim. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakın, nohutlar, fasulyeler ve incirler. İncirler tane tane duruyor. Ezilmediler, daha erimediler. Ama kayısılar ezildi, eridi. Üzümler şişti. Aşurem de bu arada pişti, tamam oldu. Söndüreceğim altını. Bir yarım saat sonra servisini yapacağım. Dinlenmesi gerekiyor. Çok fazla sulu, çok fazla koyu olmamalı. Şöyle kıvamı bu şekilde. Soğuyunca yine koyulaşır zaten. Şöyle karıştırdığınızda içinde taneler görünsün. Tamamen su olmasın yani. Şimdi kapatıyorum altını. Aşure pişti. Servisini yaptım. Ceviz, fındık ve Hindistan ceviziyle süsledim. İsterseniz nar da koyabilirsiniz siz. Benim evde nar yoktu, ben koymadım. Ve eğer seviyorsanız tarçın da atabilirsiniz. Afiyet olsun.